Ben hallettim. Tamam.
Niye geldin? Yolunu mu kaybettin?
Seni görmeye geldim.
Beni görme. Gördün. Nasıl? Güzel. Beğendin. Uğraşıyor. Bak.
Gökhan, inan ben gerçekten bilseydim engel olmaya çalışırdım.
Ne yapardın? Hı? Arkadaşın elinden geleni yaptı.
Akgün çok üzgün.
Üzgün. Niye? Bana vururken elimi incimiş.
Gerçekten kardeş olduğunuzu öğrendi. Akgün çok pişman. Bu yaptığını telafi edebilmek için şu anda senin o arabanı almaya gitti. Sana hediye edecek. Yani senin onu affedeceğini umuyor.
Gel. Gel gel. Gel böyle otur. Öyle oturma gel. Öyle otur.
Yani işte tez canlı olduğunu anlamışsındır Akgün'ün. Bak nasıl diyeyim sana? Hani böyle kalbiyle koşan insanlar vardır ya. Akgün öyle. Sevgisini de, öfkesini de önce yaşayıp sonra üstüne düşünüyor. Abisi olduğunu öğrendiğinde çok sevindi Akgün. Böyle çocuk gibi sevindi. Ama işte sonra ufak bir karışıklık olunca ben nasıl kendimi böyle kaptırdım diye paniğe kapıldı. O yüzden bu kadar hoyratça davranıyor. Biliyorum sen şimdi niye bana bunları anlatıyorsun diyeceksin. Saçma gelecek sana bunlar.
Neden yapıyorsun bunu? Sen onun sevgilisi misin?
Konu ben değilim.
Seni benimle tanıştırırken benim için çok kıymetli dedi. Ama ben görüyorum. Siz beraber değilsiniz. Doğru mu görüyorum?
Öyle.
Bana birini hatırlatıyorsun. Geçmişten. Eski. Konuşman, ikna gücün. Bana onu hatırlatıyor. Akgün'le tek ortak yönümüz.
Annenizi.
Annemi. Semiha'yı.
Gökhan. Yarın Akgün'ün doğum günü. Belki de senden gelip özür dilerse yirmi bir yaşına abisini bulmuş ve mutlu bir şekilde girecek.
Doğum günü mü?
Al, sana Türk gazetesi getirdim.
Neye bakacağım?
Oku oku. Hani annenle görüşmek için ağlıyorsun ya. Al sana annen. Yeni ailesi ve biricik oğullarıyla. Sakın. Sakın ağlama. Ağlamak nedir Gökhan?
Zayıflıktır baba.
İşine bak. Hayal kurmayı bırak.
Gökhan, yanlış bir şey mi söyledim?
Akgün senin için çok mu değerli? Benim manita. Bu benim manitam.
Kardeş yaptıklarımızı sana... Yani yaptıklarımızın gerçekten hiçbir elle tutulur bir tarafı yok. Çok çirkin şeyler. Nasıl ağza alacağımı da bilmiyorum şu an. Çok... Arabana çok kıymet veriyorsun sen. Bir onu biliyorum. O yüzden hani özür mahiyetinde kabul edersen benim yüzümde ufak bir tebessüm oluşur belki. Hatta
Ne yapıyorum bunu?
Al bunu, al bunu. Bir al bunu. Vur. İstediğin her şeyi yap. Kır, dök, parçala. Sendeyiz. İstediğin yere. Sana yaptıklarımızın mislisiyle çıkar. Al acısını. Hadi elimi kaldırırsam namerdim.
Sen ciddisin.
Hadi. Yap yap ki içimiz soğusun, senin için soğusun, benim de içim soğusun. Sonrasında bakarız affedebiliyor musun, affedemiyor musun? Ama önce şu mevzuyu bir kaldıralım ortadan Allah aşkına. Hadi başka türlü olmaz bu, hadi. Hadi.
Sen ikna olmuşsun. Aynı anneden olduğumuza.
Akgün?
Yağmur, senin ne işin var burada acaba?
Seni anlatmaya geldi bana. Seni anlattı dedi, çok değişik bir adamdır. Şimdi görüyorum. Doğru söylüyorsun. Sen değişik bir adamsın.
Bence abin seni dövmeyecek.
Ne anlattın da ikna ettin?
Seni anlattım. Neyse.
Ama ben sana ne diyeyim ki Yağmur ya?
Tamam, sonra dersin. Hadi ben sizi tutmayayım abi kardeş. Konuşacaklarınız vardır sizin. Gökhan, ben numaramı oraya bıraktım. Bir şey olursa ararsın, konuşuruz, tamam? Hadi görüşürüz.
Yağmur, neyle geldin sen buraya?
Arabayla.
İki dakika beklesen beni de beraber dönsek. Uyar mı sana?
Uyar.
İki dakika sonra geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Geliyorum hemen, tamam.
Bekliyorum. Tamam.
Geliyorum hemen, bekle.
Görüşürüz Gökhan.
Bakka.
Tekrar sıfırdan başlama ihtimalimiz var mı acaba?
Arabamı Gürcülerden nasıl aldın?
Boş ver ya. Sen burada bana de ki, belki bir ihtimal seni affedebilirim Akgün'de. Ben buradan içim rahat çıkayım. Gece rahat uyuyayım.
Sen önce anlat. Arabamı Gürcülerden nasıl aldın? Anlat abine. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.